Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash of Clans kapanış videosu çekiyoruz. Bir süreliğine Clash of Clans oynamayacağım. Yani Clash Royale videoları gelecek. Aynı yapımcılar yaptı. Arkadaşlar şöyle vereyim top arabalarını falan. Top muydu? Top arabası mıydı? Arkadaşlar ben şunu çok seviyorum. Neydi adı? Ha. Savaş makinesi. A B. Bu eğer bir tık daha güçlü olsaydı bunun fırını olurdu. Fırın ne işe yarıyor diye sorarsanız uzun süreliğine bir şey fışkırtıyor. Alev fışkırtıyor ve barbarları tek de alabiliyor. Arkadaşlar böyle full barbar basabilirsiniz siz. İsterseniz top arabasına yapabiliyorsanız da onu basıp böyle atıyorum benim şu an zorlandığım ezicileri falan da alabilirsiniz. Öyle bir şey de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar heh. Tabi bizde dediği da gitti. Bitti oyun. Kaybettik ilk oyunumuzu. Bugün kapanış videosuna özel 4 video çek, 4 savaş açacağız. Bu birincisi oldu. İkinciye geçelim. Güzel. Şuradan versen biliyorum orada bomba olacağını. Al sana bombe diyor yani. Şuradan bir vermek mantıklı olabilir. Çünkü oradan bir süre sonra eziciye gelecekler ama taramalı şey. Aa dur, çift top onlara odaklandı. Bir ihtimal. Aa dur, yanan haline büründü. Yanan hali şey oluyor. Patlamış böyle, daha ayakları patlamış sadece, zırh gibi düşünün. Abi ya ona top arabası vuracaktı işte. E abi sen öleceğim bu arada. Öldüm. Bir top arabası kaldı. Savaşı bitireyim mi? Ya da çok bir işe yaramaz, hemen patlayacak şimdi. Bakın. Patlattı. Son 100 puan. 100. Tamam. Okey. Arkadaşlar bu ikinci savaşımız oldu. Üçüncü savaşımızı açacağız. Oo yendik yendik yendik, güzel. Mutluyum. Arkadaşlar savaş makinesi gerçekten çok işe yarıyor. 4. 5. seviye belediye binası, inşaatçı binası olur olur olmaz basın bence. Çok iksir istiyor. İksir deposunu da geliştirin önceden. Ben hata ettim, geliştirmedim. O yüzden biraz zor oldu çıkartmak. Ama yine geliştirmeyi planlıyordum. Ama kapatacağım için Clash of Clans'ı bir süreliğine geliştiremeyeceğim. 1 milyon iksir istiyor ya. İnşaatçı iksiri. Oo. Eziciyi alacağım diye şey oldu. Yenildik.
Arkadaşlar bunlar karşılıklı savaşlar, yani yan köydeki savaşlar. Normalde böyle olmuyor savaş. Son savaşıma gireceğim. Abi ki rahat yenildik. %25 diyor. Hadi. Oo, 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 almaz inşallah abi. Abi alacak mı? Hava savunması yok ki. Abi şu okçu kulesi kalmış. Hakikaten hava savunması kalmamış. Kalan arkadaşlar bu üçüncü el biraz uzun sürebilir. Adamın gelmesini beklemek zorundayız. Boş zaman kaybı işte. Abi. Sala. Öf, 2 saat bekle şimdi. Arkadaşlar. He, ben canım sıkılmaya başladı. Yani video çok uzun olmasın diye kessem mi buraları diyorum da sonra montajda çok sıkıntı çıkıyor. O yüzden sıkıntı. Abi hadi bitmek üzere hadi. Hemen öfkeli. <laughs> Arkadaşlar bakın, normal sevinmem ben adamın üçleyebilmesine. Bu kötü bir şey. Üçlemesi. Yani bizi yenmesi. Ama işte size daha uzun, yani daha eğlenceli ve uzun videolar çekmek için yapıyorum. Hadi. Abi. Bak. Ya keşke oraya koymasaydım bir şey. Ve A 3 L D. <laughs> 3 L D hakikaten. Arkadaşlar bu son savaşımız olacak. Ancak güzel olacak. İnşallah üçleyemem. Üçleyemem diyordum ya. Rakip üçleyemez. Bu karşılıklı savaşlar arkadaşlar, dediğim gibi yan köyde geliyor. Normal köyde böyle bir şey yok bu arada yani. Eziciye odaklanın. Abi ezici çok önemli ya. Oo, direkt belediye binasına girdik de savaş makinesi gitti ya. Aa, bak adam da yanıyor şu an. Yakıyor mavi. Oh, yendik. Yenildik. Bakayım. Arkadaşlar %100 yenildik. Siz bizi yenildik sanın. Videomuz buraya kadardı. Adamın bitirmesi çok uzun süreceği için kapatıyoruz.